Elhamdülillah, elhamdülillah. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Ve na'udhu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Men yehdihillahu fela mudille leh ve men yudlil fela hadiye leh. Eşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh ve neşhedü enne seyyidena Muhammeden abduhu ve habibuhu ve resuluhu. Amma ba'du fe ya ibadallah, usikum bi tekvallahi ve ta'atih. İnnallâhe ma'allezîne ettegav vellezîne hum muhsinûn. Kâlallahu Teala fi kitâbihil kerîm, Eûzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. وَاتَّقُوا فِتْنَةً لَا تُصِيبَنَّ الَّذ۪ينَ ظَلَمُوا مِنْكُمْ خَاصَّةً وَاعْلَمُوا أَنَّ اللّٰهَ شَد۪يدُ الْعِقَابِ. Sadakallahul azim. Değerli Müslümanlar, bugün fert, toplum ve insanlık olarak en ağır bir imtihandan geçmekteyiz. Hak, hukuk, ahlak, vicdan ve merhamet gibi insanı insan yapan değerler, işgalci zalimler ve destekçileri tarafından ayaklar altına alınmaktadır. Filistinli kardeşlerimiz yaklaşık bir asırdır kendi vatanlarında baskı, esaret ve zulüm altında yaşamaya mahkum edilmişlerdir. Bugün de Gazze'de kadın, çocuk, yaşlı demeden dünyanın gözü önünde büyük bir soykırım yapılmaktadır. Eşi görülmemiş bu soykırımı gerçekleştiren gözü dönmüş caniler cesaretlerini ümmeti Muhammed'in sakinliğinden ve dağınıklığından almaktadır. İstiklal şairimiz bu hususu da ne kadar güzel şekilde ifade etmektedir. Girmeden tefrika bir millete düşman giremez. Toplu vurdukça yürekler onu top sindiremez. Değerli kardeşlerim, yaşanan bu vahşet sadece Müslümanların değil, bütün insanlığın ortak sorunudur. Dünyanın gözü önünde gerçekleştirilen bu cinayetlere seyirci kalmak, hatta destek olmak bütün insanlığın ayıbıdır. Zira kendilerini diğer insanlardan üstün tutan, yeryüzünü özel mülkleri gibi gören bu zalimler sadece Müslümanların değil, bütün insanlığın ortak sorunudur.
Ülkemiz, dinimiz, dilimiz, ırkımız ne olursa olsun böyle bir katliama karşı çıkmak insan olmamızın bir gereğidir. Zulüm nerede işlenirse işlensin, zalime dur demek insan olarak hepimizin mesuliyetidir. Çünkü zulme rıza göstermek de bir zulümdür. Değerli kardeşlerim, hutbeme başlarken okumuş olduğum ayeti kerimede Yüce Rabbimiz şöyle buyurmaktadır. İçinizden sadece zulmedenlere dokunmakla kalmayacak olan bir musibetten sakının ve bilin ki Allah'ın cezası çok şiddetlidir. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam da bir hadis-i şeriflerinde şöyle buyurmaktadır. İnsanlar zalimin zulmünü görür de ona engel olmazlarsa Allah'ın onları genel bir azaba uğratması kaçınılmazdır. Değerli kardeşlerim, kadın, erkek, genç, yaşlı her birimiz dünyadaki tüm zulümlerin son bulması için sorumluluklarımızı yerine getirmeliyiz. Hazreti İbrahim'in ateşini söndürmeye giden karınca misali hakkın yanında, batılın karşısında yer almaya devam etmeliyiz. Bizler inanıyoruz ki bu zor günler elbette sona erecek. Zalimlerin zulmü mutlaka bitecek. Mazlumların yüzü gülecek, zafer inananların olacaktır. Mazlumların umudu olan aziz milletimiz ümmet bilinciyle dünyamızı yeniden barış yurdu haline getirecektir. Biz buna inanıyoruz. Değerli kardeşlerim, hutbemize son verirken bir hatırlatmada bulunmak istiyorum. 2024 yılı için hac ön kayıtları pazartesi günü başlayacaktır. Kayıt yaptırmak isteyen kardeşlerimiz camimizin zemin katında bulunan Lefkoşa Din Hizmetleri Müşavirliğine şahsen başvuruda bulunabilirler. Hutbemizi bir ayet-i kerimenin mealiyle tamamlayalım inşallah. Rabbimiz bize sabır ve dayanma gücü ver. Ayaklarımızı senin yolunda sabit kıl. Kafirlere karşı bizlere yardım eyle. Amin. Kâle aleyhissalatu vesselam: Ettâibu minez-zembi kemen lâ zembe leh. Estağfirullahel azîm ve etûbü ileyh ve es'elullâhe li ve lekumut tevfîk. Bismillahirrahmanirrahim. İnned dîne indellâhil İslam. Sadakallâhul azîm.